Dua mı, kod mu? Evet. Çok önemli bir konu. Biz tabii dua ederken belli kelimeleri bir araya getiriyoruz. Peki doğrusu bu mudur? Elbette hayır. Şimdi her bir sözcüğün bir frekansı var. Her sesin bir titreşimi var ve her bir titreşim bir form yaratır. Eski uygarlıklarda işte Aramice, Sanskritçe ya da Mısır hiyerogliflerinde kullanılan o dillerde özellikle bir yaratım sistemi var. Sadece bunlar sözlü iletişim değildir. Burada kullanılan sesin içindeki tını yaratımı aktive eder. O yüzden hala günümüzde pek çok dil açıklanmamıştır, ortaya çıkarılmamıştır, deşifre edilmemiştir. Bir sözü belli bir niyetle, belli bir adette söylediğimizde ve belli bir nefes frekansıyla söylediğimizde bu uzaydaki yaratım enerjisini aktive edecek kadar, bir maddenin yapısını etkileyecek kadar güçlüdür. Bunu biliyor muydunuz? Bu yüzden dualar sadece dilek değildir. Bunlar aynı zamanda koddur, sinyaldir, formüllerdir. Bu sebeple belli miktarlarda zaten söyleniyor. Bu şuurla okumak lazım ve tabii ki titreşimi düşürmeden dua etmek lazım. İşte modern dilde ol diyoruz, tasavvufta hu diyoruz. Bunlar da yine çok güçlü sembollerdir, çok güçlü şifrelerdir. Peki bilmek ister misiniz? Sözcüklerin yaratım gücünü gerçekten anlamak nasıl bir duygudur? Duaların arkasındaki frekansları hissetmek nasıl bir histir? Bilmek ister misiniz? Ve kendi içinizle, Yaradan'la bağlantıyı gerçekten kurabilmek nasıl bir duygu? Evet, tüm bu hisler zaten mümkün, kolay ve güvenli ve biz böyle yaşamaya izinli ve layığız. Dört inanç seviyemize, hücrelerimize ve DNA'mıza yüklüyorum. Lütfen evet deyin.